Gel. Gel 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 Gümüle gel.
Çok güzel ya. Balıklar var. Değil değil, hiç soğuk değil.
Balıklar var. Canlı canlı balık.
Atla. Hemen atla.
Atla. Ben de geliyorum şimdi.
Deniz hadi atla Deniz atla.
Atla Deniz hadi.
Baba bekle.
Atlasana oğlum.
Korkuyorum.
Ben de geleceğim şimdi hadi.
Hadi babaannesinin yakışıklısı gel.
Sizi çekiyorum bak. Koş babaannene doğru.
Gel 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 gel. Atla birden sen balık yüzücüsü. Hatırlıyor musun? Titanic'e yüzmeye kalkmıştın, hatırlıyor musun? Bodrum'da.
Aa, Deniz giremiyor ya. Ben kapatayım videoyu. Korkuyor. Herkes girdi, Deniz korkuyor.
At, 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 at kendini.
At kendini at.
At bak böyle.
Hadi. Bak Çağan'la baban nereye gitti bak.
Gel. Ekim'in 24'ü, 25'i hala denizde. Harika bir deniz.
Kapattım.
Deniz koş.
Bak girdi girdi girdi.